Mert Abi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber lezzetli yiyeceklerin karşılaştırmasını yapacağız. Senin bir numaran ne? Yorumlarda belirtmeyi unutma. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. 40 soru var ve her soru için süremiz 8 saniye olacak. Hemen videoya geçelim. Hamburger mi pizza mı? Cips mi kola mı? Patlamış mısır mı yoksa gofret mi? Pasta mı kurabiye mi? Milkshake mi smoothie mi? Donut mu yoksa waffle mı? Pretzel mi çubuk mu? Dondurma mı şekerleme mi? Nugget mı yoksa hot dog mu? Taco mu döner mi? Jelibon mu sakız mı? Brownie mi yoksa cheesecake mi? Soğuk kahve mi sıcak çikolata mı? Buraya kadar geldiysen Mert Abi kanalına abone olmayı unutma. Lokma mı tulumba mı? Marshmallow mu fındıklı çikolata mı? Lahmacun mu pide mi? Şerbetli baklava mı yoksa soğuk baklava mı? Çubuk mu külah mı? Ceviz mi badem mi? Milföy mü yoksa kruvasan mı? Pizza dilimi mi tost mu?
Künefe mi katmer mi? Çıtır patates mi yoksa soğan halkası mı? Sade cips mi baharatlı cips mi? Beyaz çikolata mı bitter çikolata mı? Kumpir mi yoksa makarna mı? Puding mi muhallebi mi? Cool lime mi limonata mı? Kestane şekeri mi yoksa elma şekeri mi? Tost mu gözleme mi? Simit mi açma mı? Mantı mı makarna mı? Tavuk döner mi yoksa çiğ köfte mi? Profiterol mu, supangle mi? Daha fazlası için kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.